Merhaba arkadaşlar, AlperenPoyraz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kemik kırma oyununa devam edeceğiz Roblox'ta. O zaman avantajlarımız geldiyse... Ah, bu ne? Bu ne arkadaşlar? Bu ne? Herhalde çok fena bir şey olacak ama. Of. Buradan düşersek herhalde. Of, fena kırdık. Baksanıza bu ne? 16.000 para verdi. 10. seviye için 2 milyon istiyor arkadaşlar ve bizde 200.000 var. Yani kaç katı bilmiyorum ama bayağı bir gerekecek. Of. Şöyle taşa vurursak daha çok kemik kırılır. Evet. Ve son hali de böyle arkadaşlar. Seke seke gidiyor. Of. 13.000 para verdi. Ayak bileklerimiz, kolumuz ve köpücük bileğimiz, ay, köpücük kemiğimiz mor gözüküyor. Kalan yerler kırık. Kafatası hafif hasar almış. Kalan yerlerde iyi durumda. Ben şuradan atlarsam daha yüksekten atlamış olurum arkadaşlar. Tam da şeye çıkmayın da. Sonra da oyun başı atıyor. Of. Of. Bakalım nasıl bir şey olacak. Of arkadaşlar, 100 kilometrede düştük. Buradan da taşa direkt böyle giriyor. Öldük arkadaşlar herhalde. Zaten karakterimin halinden belli oluyordur. Şuna bakın. Bu sefer kafatası hasar almamıştı. Kalan neredeyse çoğu yer gitmiş. Avantajlarımızın gelmesine daha var. Böyle koşmaya çalıştım ama olmadı.
O arasından geçtik. Dönerek gideceğim. Oo. Arkadaşlar 80 kemik kırıldı bir çarpışmada. Ayaklar da gitti. Ayaklar iyice gitti arkadaşlar. Zaten belli oluyordur. Bakın şöyle döndürünce çok alakasız yerlerde takılıyorlar. Üf. Düştük. Oo arkadaşlar kafatasına bakın. Kollar falan da gitmiş, her yer gitmiş. Kafatası ama en şey şöyle atlamıştım ve çok iyi olmuştu. Bir daha deneyeceğim, belki rekor olur. Of. İyice arkadaşlar. Of. Burada rekorumuz 170'miş. Onda geçen attığım bu şey oyununda 7 gün önce miydi, 6 gün önce miydi ne? 170 küsür kemik kırmışız. Rekorumuz. Of, fena düştük. Baksanıza ayaklar falan hep gitmiş. Bir tek kaburga ve baş zor kırılıyor. Zaten onları kırınca da şey oluyor. Ekran şey oluyor. 150 kilometre yani milde saatte vurduk taşa ve şu an 65 kırığımız var. Kemiklerimiz bir tanesi çıkmış yerinden. 93'ü de sürtünmüş diyecektim. Bu çarpışmada bayağı bir gitti zaten. Bakın 179'muş. 12K para verdi. 300 binimiz oldu. Avantajlarımız hala daha açılmamış. Arkadaşlar bu ne? Boom. 61 kemik gitti baştan. 83 oldu. Şuraya bir yerde vurursam zaten 94. Arkadaşlar rekor olur mu?
Olmadı ya rekor. Ya da olacak bilmiyorum. Olmadı. Ama yine de bayağı şey oldu bakın. O 16.000 verdi, kusura bakmayın. 70.000 falan verdiği olmuştu arkadaşlar yani. Düşünün, bir vuruyorsun neredeyse 100 bininiz oradan geliyor. Gidiyorum arkadaşlar. Yine rekor olmadı. Rekor kırmaya çalışıyoruz. Bakalım bu videoda rekorumuzu kırabilecek miyiz? Böyle bir 200 falan kemik kırılsa herhalde bir 120 bin falan verir diyecektim arkadaş. Kafatasına bakın. Her yer kırılmış. Bir tek şeyler kalmış. Kaburgalar. Bu sefer tepeye doğru tırmanacağım ama tam da o şeylerin bölgesine girmeyeceğim. 10'uncunun yoksa şeyi atıyor başı. Bakın. Oo, şu dağın orada ne işi var arkadaşlar? Oo, oha, tam da buraya çarptık oraya. Şansımıza vurdu durduk. Demek 10. seviyeler hatta daha da yükseğinden atlıyorlarmış. Arkadaşlar orada şey vardı ya, o kaya. Dümdüz ona bir vursanız zaten. Tamam. Buradan atlıyorum arkadaşlar. Atlayabilirsin tabi. Şurada gizli geçit vardı sanki. Bir ara düşmüştük ya mağara gibi. Bakalım orada mı? Aynen orada. Hadi oraya düşelim. Ah be. Yanından geçtik de. Kaç kemiğimiz kırıldı arkadaşlar. Daha düşmeden 107. 116. Uf, 120. 120 kemiğimiz kırıldı arkadaşlar. Bu sefer arkadaşlar ayağımızdaki bir tane kemiğin bembeyaz kalması. Zaten her şeyde onlar kırılıyor. Nasıl becermiş? Kaburga bile kırılmış. O hayatta kaldı.
Şöyle yine tepelere doğru gidiyorum. Tam şurada bir yerdeydi arkadaşlar. Ah be, seviyemiz yeniden çarptı. Çok yaklaşmıyor ama mağaraya girmiştik, hatırlıyor musunuz? O zaman rekor kırmıştık işte. 10. seviyeler çok basit giriyordur oraya. Heh, tam buradan arkadaşlar. Bakalım girebilecek miyiz? Boş halinde bırakıyorum. Aa, girecek miyiz? Hadi girelim. Arkadaşlar girdik. Bu ne? Of. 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 En çok da bu götürüyor zaten. Aa, girdik ama rekor kıramadık herhalde. O 400 oldu arkadaşlar şu kemik sürtünmesi. 500 oldu, bu ne? Ne, sadece bu kadar mı diyecektim. 30.000 para verdi arkadaşlar. Her yer kıpkırmızı. Kaburga, kalça kemiği bir de. Bakını bulduk arkadaşlar. Buradan zıplayınca çok daha fazla para veriyor. Aa, avantajımız da gelmiş. O mağaradan düşünce onu yapacağım. Aa, kendi alanımızı düş yapıyor yine. Ben bunu hiç sevmiyorum. Gerçi o zaman herkes 10. 1. seviyeden ona çıkardı değil mi? Atladım. Ne kendi halinde bırakıyorum. Bir tık şey yapıyorum. Mağara girişine girsin diye. Mağaraya girmedi. Bir şans daha hadi deneyeceğim. <laughs> Ne oluyor? Oha, harita dışına çıktık arkadaşlar. Bu bizi yavaşlattı. Böyle bir şey olamaz. Aa, yavaşlatmamış. Daha çok kemiğimiz kırılacak. Burada da bir 100 kemiğimiz kırılırsa zaten yine atlamış gibi olduk. Ve rekor gelir mi arkadaşlar? 140. Aa, yanlışlıkla tura geldi. Ah be. Neyse 26.000 verdi. Yine iyidir. Düşseydik ama çok daha güzel olacaktı bu. Yön tuşunu hareket ettireceğim diye. Neyse olsun, bir daha rekor kırabiliriz belki. Sadece o zaman şansımız yok ya. Pes etmeyelim. Devam ediyorum arkadaşlar. Ha, çarptık. Ve durduk.
Bir daha şu yukarı tırmanma taktiğini deneyeceğim. Tırmanıyorum arkadaşlar. Ve tam buradan atlayacağım. Neyse. Yapamadık. Kendi halinde bırakacağım bakalım nasıl düşüyor. Şu an hiç tuş hareket ettirmiyorum. Siz de görüyorsunuz. Arkadaşlar bir de 200-300 kemiğimiz kırılıyormuş. Kız bug'a girmiş orada. Bakalım ne kadar verecek. 20.000 verdi aslında, benim normal atladığımdan daha fazla. Yine öyle yapacağım o zaman. Bakın birinci seviyelerin yeri gözüküyor. Hiç tuşa basmadan devam ediyorum şu an. Seyrediyorum. Hatta şöyle yapalım mı arkadaşlar? Karakterin gözünden. Of. Şu an böyleydi arkadaşlar. Real Roblox'ta böyle olsaydı. Herhalde şu an sürtünüyorum, bilmiyorum ama. O bir yerlerde geldim ama neresi bilmiyorum. Burada durmuşuz. 20k para verdi. Bir daha öyle deneyeceğim arkadaşlar. Atlıyorum. Oh. Oh. Bakın orası 8. seviye. Şu an kafa üstü çakılacak mı? Yok. O taşlık daha geçtik mi? Yok, geçmemişiz. Şimdi geçtik. Çimlere vurdum. Şu an sürükleniyorum. Üstte bir adam uçuyor arkadaşlar.
Çok az hasar gelmiş bu sefer. Arkadaşlar bir şey denemek istiyorum. Bir dakika. Heh. Böyle daha güzel. Birinci seviyeden atlayalım mı? Bakalım nasıl bir şeymiş. Aa, yanlışlıkla arkadaşlar merdivenden düştüm. Üf. Bu ne? Bayağı da kırdı vallahi. Bakalım avantajlarımızdan biri gelmiş mi? 200. seviyede yok et varmış. Herhalde kendini yok ediyor arkadaşlar. Oo, bayağı kırılmış yine. Bir 10. seviye olsaydık. Değil mi? Aslında şöyle bir şey yapabilirim arkadaşlar. Bakın hemen hiçbir şey olmadan atladım. Birinci seviyeye geçeceğim. Oradan da atlayalım. Sonra da bitirelim arkadaşlar videoyu. <laughs> Bakın. Bakalım ne kadar kemiğimizi kıracağız. Bu ne arkadaşlar? Taşlığa doğru atladım. İlk seviyeye göre bence 73 kemik. Bir daha atlayalım. Gidiyorum. Fena vurdum. Oh. Aslında o kadar çok da hasar vermemiş. 43 kemik. Bir de ikinci haritaya bakalım. Sonra 3 atlayalım. Sonra da videoyu orada kapatayım arkadaşlar. Atlıyorum aslında. Burası çok güzelmiş. 2. Şu taşa bir vursan zaten. Ben şimdi gittim mi diyecektim, yok.
Tamam. Şimdi de 3'e geçiyorum arkadaşlar. Buradan aslında şuraya doğru atlanabilir. Artık taşlığa geldik. Daha çok kemik kıracağız. Arkadaşlar atladık. Kemiklerimizi kırdık. Videoyu da burada bitirmek istiyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.